Καλημέρα σας. Ο ίδιος, του ίδιου, τον ίδιο. Η ίδια, της ίδιας, την ίδια. Το ίδιο, του ίδιου, το ίδιο. Bunların hepsinin anlamı aynı demek, aynı sıfatı. Eril için ο ίδιος, dişi için η ίδια, nötr için το ίδιο. Yeniki ve etiyetiki tekil halde. Çoğulları οι ίδιοι, των ίδιων, τους ίδιους. Οι ίδιες, των ίδιων, τις ίδιες. Τα ίδια, των ίδιων, τα ίδια. Çoğullarda onomastiki yalın hali, yeniki hali ve etiyetiki hali. Şimdi bunlar cümle içinde nasıl kullanılıyor? Anlamları ne oluyor? Hemen bakalım. Το αυτοκίνητό σου, senin otomobilin. Bakın özne durumunda olan ne? Το αυτοκίνητό σου ve nötr bir kelime. Είναι, dır, dir, yani İngilizce'deki is karşılık. Ίδιο, aynı. Ne ile? Με το αυτοκίνητο του πατέρα μου. Babamın otomobili ile aynıdır. Ίδιο sıfatı aynı. Ne nasıl çekimlendi? Το αυτοκίνητο nötr olduğu için ίδιο da nötr olarak çekimlendi. Şimdi birinci örneğimiz bu şekilde. Bir başka örnek. Οι δύο φίλοι, iki arkadaş, παίζουν, oynuyorlar. Burası çoğul olduğu için oynuyorlar diyoruz. Nerede? Στην ίδια ποδοσφαιρική ομάδα. Ομάδα takım. Dişi bir kelime. Nasıl bir takım? Ποδοσφαιρική ομάδα. Futbol takımı. Şimdi bunun bir sıfatı daha var. Aynı futbol takımında. Dolayısıyla burası ίδια olarak dişi, etiyetiki olarak çekimlendi. S artı etiyetiki kuralı. Στην ίδια ποδοσφαιρική ομάδα ya da ποδοσφαιρική olmasa da aynı takımda derken στην ίδια ομάδα olarak çekimlendi. Bir başka örneğimiz λέμε να έρθουμε την ίδια μέρα. Aynı gün gelelim diyoruz. Λέμε diyoruz. Να έρθουμε, να έρθουμε gelelim. Ne zaman? Την ίδια μέρα. Μέρα kelimesi dişi olduğu için την ίδια olarak etiyetiki durumunda çekimlendi. Σε καταλαβαίνω πολύ καλά. Seni çok iyi anlıyorum.
Γιατί çünkü μοιραζόμαστε paylaşıyoruz. Neyi paylaşıyoruz? Τις ίδιες απόψεις. Aynı düşünceleri, aynı fikirleri paylaşıyoruz. Burada da bakın yine απόψεις yine dişi ve çoğul olduğu için τις ίδιες de απόψεις kelimesiyle uyumlu. Υπάρχουν μεγάλες αποκλίσεις ανάμεσα στις ανώτερες και κατώτερες τιμές των ίδιων προϊόντων. Uzun bir cümle, hemen teker teker inceleyelim. Υπάρχουν var. Yani burası çoğul halde. Var olan şeyler ne? Özneyi bulalım. Megales αποκλίσεις. Büyük sapmalar, büyük farklar. Yine burası özne durumunda ve çoğul halde. Αποκλίσεις μεγάλες. Nerede? Ανάμεσα arasında. Neyin? Στις ανώτερες daha yüksek ve daha düşük fiyatlar arasında. Nelerin? Των ίδιων προϊόντων. Aynı ürünlerin daha yüksek, yani en yüksek ve en düşük fiyatları arasında büyük sapmalar var. Yine burada konumuz dahilinde olan προϊόντων yeniki ve nötr durumunda olduğu için των ίδιων da προϊόντωνla uyumlu. Şimdi buraya kadar hep aynı sıfatı olarak kullandık ο ίδιος'u. Şimdi farklı bir kullanım ve farklı bir anlam var. Burası çok çok önemli. Dikkatlerinizi rica ediyorum. Την κυρία Παπαδοπούλου παρακαλώ, η ίδια. Papadopoulou, η kiria'nın soy isminden bahsediyor. Burada küçük bir ayrıntı daha verelim. Eğer erkekten bahsediyorsa mesela örnek Kostas Papadopoulos sonu os ile biter. Ama kadınlarda Papadopoulos soy ismini alırsa Kostas Papadopoulos'un yeniki halini alır. Yani bu şu şekilde olur. Papadopoulou. Eleni Papadopoulou mesela. Eleni Papadopoulou bu şekilde yazılır. Ama erkek için Kostas Papadopoulou değil de Kostas Papadopoulos olur. Yani buradaki Y sigma'dır. Konumuza dönelim. Papadopoulou hanımı rica ediyorum. Telefonu açtınız ve cevap veriyorsunuz. Η ίδια. Kendisi, yani evet buyurun benim anlamındaki.
Burada devam edelim yine. Μας μίλησε, bizimle konuştu. Konuşan kim? Ο ίδιος ο διευθυντής. Διευθυντής müdür. Şimdi ο ίδιος'tan sonra artikelimizi yazmak zorundayız. Çünkü anlam yoksa değişir. Buradaki anlamı ne? Müdürün bizzat kendisi, yani müdürün kendisi bizimle konuştu. Fakat buradaki omikronu yani artikeli yazmazsanız aynı müdür bizimle konuştu olur ve anlamı değişiktir yani. Πρέπει να το κάνετε εσείς οι ίδιοι. Onu bizzat siz yapmalısınız. Εσείς οι ίδιοι ya da εμείς οι ίδιοι şeklinde değişir. Burada tekrardan i yazmıyoruz çünkü isim devam etmiyor. O yüzden sadece οι ίδιοι olarak bırakıyoruz. Buradaki tabii ki de aynı olarak çevirmiyoruz. Kendiniz diye çevireceksiniz. Η λύση çözüm, θα έρθει gelecek. Nereden? Από τους ίδιους τους ανθρώπους. Burada da yine çözüm bizzat insanların kendilerinden, bizzat kendilerinden gelecek. Yani burada da yine τους ίδιους'tan sonra tekrardan artikeli τους olarak yazmak zorundayız. Çünkü ανθρώπους αιτιατική halde yani οι halinde, o yüzden τους'u yazıyoruz. Buradaki eğer τους'u yazmazsak cümlemiz şöyle çevrilir. Çözüm aynı insanlardan gelecek olur. Ama buradaki anlam çözüm bizzat insanların kendilerinden gelecek. Ρωτήσαμε τον ίδιο τον άντρα σας, αλλά και αυτός δεν ήξερε. Burada ne dedik? Ρωτήσαμε τον ίδιο τον άντρα σας. Bizzat eşinize, sizin eşinize sorduk. Ya da diğer ifadeyle eşinizin kendisine sorduk. Fakat και αυτός, o da bilmiyordu. Burada tonu olmasaydı çok anlamlı bir cümle olmasa da aynı eşinize sorduk olurdu. Burada bizzat eşinize, eşinizin kendisine sorduk anlamı içerir. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!